Hemen başlayalım. Burada göstereyim. Herkes oturuyordu. Yani mangal için. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Fıtı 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 fıtı. Şimdi buna bakın. Bunda da ne bileyim bir şeyler mangal yakabiliyoruz. Ne bileyim biber kızartabiliyoruz. Şimdi size çınar ağacını göstereyim. Fıtı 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 fıtı. Çınar ağacımız da burada. Yapraklı sarmalar gibi. Tabii. Bir de artık yaz da geldi. Yılanlar falan da var arkadaşlar. Bu tarz içinde kanalıma bir sürü like gelsin. 4000 like istiyorum sizden. Eğer 4000 like gelirse size bir sürü şeyleri göstereceğim. Ankara'daki evlerimi göstereceğim. Videomuz sonuna geldik. Like atın, abone olun. Hoşçakalın.